Danilo Şef'in yaşadığı olayla ilgili haberin içeriğinden yola çıkarak bunu söylüyorum. En azından benim gördüğüm o. Zaten bunu size söylemeyeceğim. Haberin içeriğini zaten siz biliyorsunuz bu yaşanan kavgada. Şimdi benim genel değerlendirmem şu. Bazen insan kibirli olmaya görsün. Yani küçük de olsa insanın eline göğsünü kabartan bir fırsat geçti mi file kafa tutan karınca zanneder kendisini. Şimdi Danilo'nun biraz da böyle bir durumu var gibi. Yani en azından gördüğümüz olay o. Tabi olayın içeriğini zaten ben şu anda gördüğüm kadarıyla bu, siz de biliyorsunuz. Ben bunu anlatmayacağım. Ben sadece bu yaşanan kavgadan sonra karakteri ve yaklaşımı eleştiriyorum. Yani demek istediğim her yer MasterChef olmayabilir. Ya da her insanın sözü her yerde geçecek diye bir şey de yok. Ama maalesef bu gibi şeyler yaşanıyor ve yaşanmaya da devam ediyor. Sadece bu Danilo'nun başına gelmiş bir şey değil ama Danilo'yu bu anlamda özel kılan başka bir şey var. Yani bu bahsettiğim kibir meselesi yüzünden. Şimdi eğer haberin içeriği buysa ben bunu eleştiririm. Hem de sert eleştiririm. Ama ya bununla ilgili daha Danilo'nun yapacağı açıklama da var. Açıklamada başka bir şey söyleyecek zaten. Ha, başka bir şey söylerse de bu duruma ben karışmam. Tabii ben yanıldım diyemem. Bakalım bekleyip göreceğiz Danilo Şef bununla ilgili ne gibi bir açıklama yapacak. Yaptığı açıklama neticesinde ya biraz da onu dinlemekle birlikte yani bu kavganın içerisinde yer alan o diğer işleri de dinlesek daha mantıklı olur. Onlar da açıklama yaparsa en azından deriz ki, ya da ben kendi adıma derim ki benim yaptığım eleştiri tamamıyla haksız bir eleştiri. Yani bilmiyorum siz bu görüşe katılır mısınız veya beni eleştirir misiniz veyahut da bunu eleştirir misiniz? Yorumlarda bekliyorum.